Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Arkadaşlar bu videomuzda yine birçok maceraya yelken açacağız. Bayağı bir uzun bir video olacak ve yine bir takım oluşturdum. Temel Malikanesi diye. Şöyle bir açıklamaya HAHHAYTT yazalım. HAHHAYTT. Şöyle biraz random atalım, kaydet diyelim. Takımdaki kardeşlerimize de videodayız yazalım. Videodayız. Nasılsınız? Canınızı yerim. Bu da kek yazıyor. Kek ne demekse artık. Videoda nasıl canınızı yerim. kırk iki Ebrar seni seviyoruz yazmış. Kalpler malpler geliyor arkadaşlar. X Leon yazmış. Eyüp yazmış. Sude Liniz yazmış. kırk iki Ebrar yazmış. Eren Ordu Spor iyiyiz abi yazmış. Konuşmayı unuttum yine. Konuşma. Konuşma yazalım bir. Konuşma. Konuşma ama neyse bu da olur. Hadi bakalım. Beyler şimdi şimdi yapmış olduğum yapmış olduğum maçları e, maçları sizlere armağan edeceğim. Dayakçıyız konuşma yazmış Ebrar. Tom ve Jerry iyiyim abi sen nasıl, senin canını yerim yazmış. Ya var ya, herkes canınızı yerim yazsın be. Ha hayt. Arkadaşlar böyle yine deli dolu bir video çekmek istedim sizler için. Eyüp gülüyor oradan. Ya da ha hayt yazalım. Beyler bana yüz yetmiş elmas geldi. Nereden geldi acaba? Bize de geldi mi lan? Gelmedi. Neyse bu paketlerimizi açacağız. Durun bakalım. Herkes ha hayt yazsın. Ah be, ben çok heyecanlandım yazmış. Canınızı yerim. Bu arada hanımefendiler var. Küçük kız kardeşlerimiz var. Onlara özellikle böyle tatlı bir video hazırlayacağım. Merak etmeyin. İleride çok tatlı şeyler olacak. Artık maçlarımıza girebiliriz. Şurada özel güçlerimize bir bakalım. Bir kontrol edelim. Her şeyimiz tamam. Şuraya bir buzlanma çekelim bakalım. Ve ilk maçımıza girdik. Bu videomuz manyak bir video olacak yani. Biraz maç yapacağız. Biraz az maç yapacağız. Ama sizlere tabii ki sürprizlerim olacak. Bakalım bu videoda başka hangi oyunu oynayacağız? Bas geç geldi. sıfır altı bas geç. Nereye basıp geçiyorsun? Dur bakalım. Hoş geldin. Dur. Turan Ordusu takımından Turan Ordusu'na da selamlar takımına. Evet. Şuradan bakalım birinci golümüzü yazdık. İlk maçımız efsane gidiyoruz şu an. Bir gol daha. Lan resmen fake yedik ya. Adam topu kafasına almış. Ömer sen de ileriye doğru gidiyorsun yani. Ne yapmaya çalışıyorsun? Dur bakalım. Aman konuşma. Az daha yiyorduk onu. İkinci golümüzü yazdık. Şimdi geri duracağım. Çünkü rakibi çözdüm. Bak şimdi vuracak. Ya bak yiyorum. Ne yapmaya çalışıyorum ben şu an. Konuşma, geliyorum. Bas geç.
Yıkım Lord'uyla oynayacağım. E, Kraken'le oynayacağım. Ve Galaxar'la oynayacağım arkadaşlar. Bu videomuzda bu üçlüyle oynayacağım. Üçüncü golümüzü yazdık. Ya da bilmiyorum, sadece Yıkım Lord'uyla oynarız. Onunla alakalı da bir içerik yaparım ya. Evet. Bu arada şeyi de unutuyoruz ha. Mystic Panda ile oynamayı da unutuyoruz. Neyse durun, bir video hazırlayacağım. Bütün karakterlerle o videoda oynayacağım. Eski günlerdeki gibi. Evet, beşinci golümüzü yazdık. Artık oyuna yavaş yavaş ısındık. Oyuna ısındığımıza göre altıncı golümüzü de yazalım. Rakibimiz bırakır mı? Bir gol daha yazsak bırakır mı? Bakacağız. Şimdi kafasını alacak. Yine bize fake atacak. Aman aman aman. Ben biraz heyecanlı girdim maça. Bayağı bir gol yiyorum. Dur bakalım. yedinci golümüzü yazdık. Arkadaşlar ben bazen mizah yapıyorum. İşte videolarımda şakalar yapıyorum. Espriler yapıyorum. Bunu oynamış olduğum rakiplerim üstüne alınmasın. Yani put gibi video çekecek halimiz yok. sekizinci golümüzü yazdık. O an içimden ne geliyorsa o şekilde hareket ediyorum. Evet. Gelir mi bir gol daha? Evet. Konuşma şey Ömer Temel Karayollarından geldi. Bir bol şans attı rakibimiz. onuncu golümüzü yazdık. Artık biz de bir bol şans atalım. Bu maçımızı burada bitirelim. Sonra maçımızı takımımıza armağan edeceğiz. Evet, maçımız bitti. Ve takımdaki kardeşlerimle bu videomuzda yine maçlar yapmayı düşünüyorum. Takıma giremeyenler, yine söylüyorum, üzülmeyin. Bunun bir çaresini bulacağım. Her gün takım oluşturuyorum. Bunun bir çaresini bulacağım. Sizlerle aynı takımda olacağız hepinizle. Merak etmeyin yani. Gerekirse canlı yayın açacağım. Canlı yayında hepinizle maç yapacağım. Maç yaptıklarımı çıkartırım. Yenileri gelir. O şekilde bir şeyler yaparız. Ve o canlı yayının tekrarını da silmeyeceğim. Bir anı olarak kalacak kanalımızda. Bu arada on beş bin abone olmamıza yüz elli değerli kardeşimiz kaldı. yüz elli dostumuz kaldı. Şimdi arkadaşlar ben bunu elli kere söyledim. yüz kere söyledim. Ünlü YouTuber'lar serimizden çok ünlü bir YouTuber, yani Türkiye'de tanınmış bir YouTuber bize selam yolladı. Video çekti yolladı. Bunu, bu başarı hepimizin başarısı. Bu videomuzu on beş bin aboneye özel paylaşacağım sizinle. Merak etmeyin. Ben bu zamana kadar söylediğim her şeyi yaptım. Dehşet, dehşet. Dur bakalım sen şimdi. HAHHAYTT. Bu HAHHAYTT kelimesi nereden yapıştı bana ya? Şu TikTok'ta şey var. Cellat var. Oradan yapıştı bana. HAHHAYTT deyip duruyorum. Üçüncü golümüzü yazdık. Bundan sonra HAHHAYTT diyeceğiz. Dördüncü golümüzü yazdık. Dur bakalım orada. Hop şöyle beşinci golümüzü yazalım. Maçımız bence tamam yani. Geliyorum. Geliyorum. Sen bir zıpla. Ben de bunu istiyordum zaten. Evet. Yedinci golümüzü de yazdık. Şöyle bir tane daha dokuzuncu golümüzü yazdık. Bence rakibimiz çıkacak. Şöyle bir tane daha gelir mi? Gelecek. Onuncu golümüzü yazdık. on sıfır oldu maç.
Evet, büyük kafaya da bir gol yazdık. Buzlanma vererek strateji arkadaşlar. Bunların hepsi buzu kıralım. Çabuk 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 çabuk. Haydi. Acaba sıfıra karşı bu maç biter mi? Sıfıra karşı bu maç biter mi? Eğer bu maç sıfıra karşı biterse bu videomuza sizden üç yüz elli like istiyorum. Tam üç yüz elli like diyeceğim ama maalesef be. Olmadı be diyecektim. Evet, bir şansımız daha var. Rakibimizin bir özeli kaldı. Bir şansımız daha var. Sıfıra karşı bite, bitirebilecek miyiz? Konuşmayı unuttum yine. Ha hayt. Yine konuşmayı unuttum. <laughs> Bu enerji nereden geliyor ya? Dur bakalım on saniye. Hadi be, gol atma. üç yüz elli like gelecek. Dur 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 dur. Evet. Sıfıra karşı bitirdik maçı arkadaşlar. Sıfıra karşı bitti. Rakibimize de buradan bol şanslar. Ne bir emoji attı ne de başka bir şey, sağ olsun. Diğer maçımıza girelim. Üçüncü maçımıza yelken açtık, gidiyoruz. Toplam bir beş altı maç yapacağız. Sonrasında arkadaşlar sizlere söylemiş olduğum gibi sürprizlerim var. Burak geldi. Burak Kavacı yetmiş iki. Hoş geldin Burak. Bakalım bu maç ne? Bu maçta yine e, plakaları sayalım ya. Attığımız her gole bir plaka sayalım. Evet, seksen yedi plakaya kocaman selamlar. Rakibimizin attığı golleri de sayacağım. Evet, seksen plakaya kocaman selamlar. Kocaman kocaman. Dur sakın gitme bak, plakaları sayıyorduk ama. Ah be. Neyse, diğer maçımızda sayarız artık. Tabi buradan tüm beni izleyen herkese, doğusundan batısına, batısından kuzeyine, kuzeyinden güneyine herkese kocaman dolusu selamlar olsun. Bu maçımızda hemen takımımıza armağan edelim. Deli minnoş kardeşlerime. Ya görüyor musunuz nasıl kalpler atıyorlar bana ya. Girdik maçımıza. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Sanırsam dördüncü maçımıza girdik. Ha hayt gelsin rakibimiz. Emaneti altmış altı. Emaneti Allah Allah. Nasıl yani? Bu maç çok gol atmaya çalışacağım. Plakaları sayacağımız için. Şuradan seksen dokuz plakaya selamlar. Ama tabi bilerek de gol yemeyeceğim arkadaşlar. Haksızlık olmasın. seksen üç plakaya selamlar. Evet, bir tane daha hızlı bir şekilde atmaya çalışıyorum. yetmiş sekiz plakaya selamlar olsun. Bu arada kimlerin plakasını saydım? yetmiş altı plakaya selamlar. E, şehirleriyle birlikte yorumlar kısmına yazarsa çok mutlu olurum. yetmiş bir plakaya selamlar. Mesela yetmiş bir plakalı olanlar yazsınlar yorumlara. altmış dokuz plakaya selamlar. Bayağı bir plaka sayacağız gibi görünüyor. Evet. Hahayt altmış beş plakaya selamlar.
Evet, altmış plakaya da selamlar olsun. elli dokuz plakaya bir büyük kafa açalım. Şöyle bir plaka daha sayalım. elli sekiz plakaya buzlanma verelim. Bir plaka daha sayalım. elli altı plakaya selamlar. Şuradan bir buzluğa verdim. Bir plaka daha elli beş plakaya selamlar. Bakalım gelecek mi? elli üç plakaya selamlar. Hadi hadi devamı gelsin. Haydi. Hadi kırk dokuz plaka, elli plaka arada kaynadı. kırk dokuz plakaya selamlar. Plakamıza. kırk dört plakamıza selamlar. Bir büyük kale verdim. Ana çıktı rakibimiz. Neyse sağlık olsun. Diğer videolarımızda da diğer plakalarımızı sayarız. Sonuçta bu plakaların hepsi bizim plakalarımız. Canınızı yerim sizin. Bunu da hemen maçımızı armağan ettik ve diğer maçımıza girelim. Gelsin bakalım sıradaki rakibimiz. Harun Hebest geldi. Haruncum. Ulan bir kere daha plaka sayacağım be. Yine sayacağım plakaları. Bu kez özel güçleri ellinci saniyeden sonra kullanacağım. Haksızlık olmasın. seksen yediye selamlar. Evet. seksen altıya selamlar. Evet. seksen dörde selamlar. Gelecek mi? Sakın maçtan çıkma. Başka zaman olsa maçtan çıkmıyorsunuz bak. Ama sektirme. At hadi at da at da plakaları sayalım. At artık. At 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 onu. Lan at. yetmiş iki plakaya selamlar. Bir gol atmıyorsun ya. Konuşma. Ha hayt dedim. altmış sekiz plakaya selamlar. Hemen hemen herkesin plakasını saydık gibi. altmış iki plakaya selamlar olsun. ellinci saniyeden sonra özel güç kullanacağım. Neyse at onu at, zaman geçmesin. Çabuk. elli dokuz plakaya da selamlarımızı ilettik. elli beşinci plakamıza selamlarımızı ilettik. kırk sekizinci plakaya selamlarımızı ilettik dedik ve artık hemen hızlı bir şekilde lan lan ne şanssız adamız ya. Sayamıyorum şu an plakaları. Ben ne yapayım arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Abi adamı resmen kaleye gömmeye çalışıyorum, olmuyor yani. Sayacağım, durun. Allah Allah. Lan ne adamsın sen be. yirmi beş plakaya kocaman selamlar olsun. Mehmet Turhan abi buradan sana selamlar. yirmi bir plakaya kocaman selamlar olsun. Gelecek mi? on dokuz plakaya kocaman selamlar olsun. Bir büyük kafa verdim. Haydi bakalım. Neyse kendi kale on yedi plakaya kocaman selamlar olsun. Konuşma, devam ediyoruz. Hayt. on ikinci plakamıza kocaman selamlar olsun.
Çok gol atmaya ve gol yemeye çalıştım gerçekten. Beşinci plakamıza kocaman selamlar. Haha geliyor. O da bize haha atıyor. Dur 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 dur. Bir tane daha lan. Hadi bir kocaman selamlar olsun. Artık bu muhabbetimizi burada bitirelim. Yine söylüyorum, tüm plakalarımıza, hepinize nereli olduğunuzu, hangi plakalı olduğunuzu yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle son bir iki maç daha yapalım da artık. Daha bu videomuzda birçok şey yapacağız. Paketler açacağız, takımdaki kardeşlerimizle maç yapacağız ve başka bir oyuna gireceğiz arkadaşlar. Gelsin rakibimiz. Evet, Oziye iki geldi. Hoş geldin Oziye iki. Neymiş? Gel ki olsun bu son. Ney? Gel ki olsun bu son. Vay be. Kızım niye ayrılıyorsunuz ya? Ya da ne bileyim erkekler niye yani? Kimsenin kalbini kırmayın ya. Bu hayatta kalp kırmak kadar kötü bir şey yok gerçekten. Kimsenin kalbini kırmayın. Değmez şu üç günlük dünyada. Birini sevmiyorsanız sırf onu ayarlayacağım, sevgili olacağım diye ayartmayın yani. Gerçekten sevdiğiniz zaman sevin. Neyse, aşk meşriklerinden de pek anlamam ama bunu da takımımıza armağan ettik kardeşim. Sana şuradan kocaman bol şans. Senin canını yerim. Girdik diğer maçımıza. Videomuz kaç dakika olmuş? Hemen bir bakalım. Bence artık on üç dakika olmuş. Son maçımızı yapalım. Ödüllerimizi açalım. Takımdaki kardeşlerimize de maç yapacağız. Evet. Apo Başkan sıfır yedi ve çıktı maçtan. Tamam, bunu saymayalım. Tekrardan maça girelim. Bayağı bir maç yapmış olduk ya. Yine portakal suyu aldım. Portakal suyunu çok seviyorum. İçinde portakal tanecikleri var. Evet, Gökhan Sisi seksen sekiz hoş geldin. Hayalperest takımından minnacık bir şey ya. Minnacık ya karakteri. Birinci golümüzü yazdık. İkinci golümüzü yazdık. Üçüncü golümüzü de yazdık. Dördüncü golümüzü yazarken rakibimiz özel güç kullandı. Dördüncü golümüzü yazdık. dört bir oldu. Uzlanmamızı kıralım bakalım. Doyamadım ya, maç yapmaya doyamadım. Gerçekten doyamadım. Belki bir maç daha yapabiliriz yani. Altıncı golümüzü yazdık. Bundan sonra kısa videolar çekmeyeceğim arkadaşlar. En az yirmi dakika olacak. Yani belki bu videomuz şu an bir saat bile olabilir. O derece diyorum size. Çünkü anlarsınız nedenini. Ya da söyleyeyim, Clash of Clans köyüme gireceğim bu videomuzda. En son bir iki hafta önce beraber girmiştik biliyorsunuz. sekizinci golümüzü yazdık. Temel Malikanesi takımımıza bir şu maçımızda armağan edelim de.
Dokuzuncu golümüzü yazdık. Rakibimiz özel güç kullanmasa bari yani. Sonuçta elmasları gidiyor, yazık. Karakteri küçük zaten, bir şey yapamaz ki. Alametle oynamayı çok istiyorum. Ee, Türkiye birincisi hesap, komutan hesabı. Sahibi çok iyi bir insan. Onunla sohbet ettik, muhabbet ettik. Yani dedi istediğin zaman hesabıma girebilirsin. İstediğin zaman. Çok çok iyi bir insan. Buradan selamlar olsun. Ama arkadaşlar bu aralar konuşma hesabında bayağı bir eksiğimiz olduğu için ben konuşma hesabına biraz daha zaman ayırıyorum. Konyaspor'a selamlar. Satılık iki bin T L'lik hesapla oynuyoruz şu an. Evet. Dur bakalım şimdi sen dur. Bir gol daha yazabilecek miyim? Yazamadım. Dikkatli oynuyor rakibimiz. Üçüncü golümüzü de yazdık. Neden böyle rakipler geliyor ya böyle? altı levelli rakipler vermiyor bana ya. Bu adamlar şimdi ne dese haklı yani. İyi oyundu. Eyvallah dostum. Sana bir bol şans atalım. İyi oyundu diyelim. Bir de like atalım. Maçtan çıkarsa bir maça daha girmeyi düşünüyorum. Evet, maçta son maçımız arkadaşlar. Ne olursa olsun bu ma- maçımız son. Takımdaki birkaç kardeşimize de maç yapmak istiyorum. Girdik maçımıza. iki bin T L'ye hesabını satıyormuş. Bence emeklerinizi satmayın ya. Yazık günah. Yani oyunu seviyorsanız emeklerinizi satmayın derim. Ben bayağı bir maç yapmış olduk. Takımı armağan ettik mi biz az önceki maçı bilmiyorum. Fetih bin yetmiş bir takımına kocaman yürek dolusu selamlarımızı ilettik. Eymen kardeşim bir sıfır oldu. Lan kaç maç yaptık biz böyle be? İkinci golümüzü yazdık. Üçüncü golümüzü yazdık. Zaman ajanını alacağım. Holovirüsü alacağım. Bunlarla takımdaki kardeşlerimizle maç yapacağız. Şimdi o karakterle de maç yapılmaz arkadaşlar. Yani büyük birisi gelecek. on iki özelli, on bir özelli falan. yedinci golümüzü yazdık. Rakibimiz bırakır mı? sekizinci Ulan aslında plakaları keşke burada saysaydık. Ne yani durmadan gol oluyor ya. Ah, bir tane attı gülüyor. Emojilere çok takılmıyorum. İstediğiniz kadar atın. Önemli değil. Sonuçta bu bir oyun değil mi? Ben kazandığım maça bakarım. Kazandığım maça bakarım.
Dedikodu yapma. Denizde derya, yelkenler fora buralar var ya, çıngırdak gibi çıngırdar ya. Bir Ömer Temel sözü. Neler neler ya. Şu anda yüz otuzdan fazla kanalımızda videomuz var. Sizinle ne günler geçirdik. Kafa topunda yapacağımız her şeyi yaptık. Kışkırtma videolarımız kaldı. Onları da zaman içerisinde yapacağız. Bak gülüyor hala. Neye gülüyorsun anlamıyorum ki. on yedi tane gol yazdım ya. Eymen'cim yani ne oldu böyle? on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Aa yirmi bire yirmi bir arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? yirmi bire yirmi bir oldu ya. Tesadüfün böylesi. Ben ne diyeyim şimdi, ben buna sümüklü kertenkele mi diyeyim, Godzilla kertenkelesi mi diyeyim? Şu an takımımızda Godzilla diye birisi var bu arada. Ne diyeyim bilemedim şimdi. Bu maçımızda takımımızda hemen paylaşalım ve artık takımımızdaki kardeşlerimle ilgileneceğim biraz. Gelemeyenler yine söylüyorum, bakın beni üzmeyin ne olur. Hani videonun altına yorumlara diyorsunuz abi takıma gelemedim çok üzüldüm, ben de üzülüyorum. Evet. Evet şimdi sıra sizde. Ee, herkes bir maç yapacağız. Bir dakika durun, biz bir, bir durun bir. Durun bir, hepinizle yapacağım. Dinleyin. beşte biter. İkinci kere istek atanı, yani maç, bir dakika. beşte biter. Herkesle bir maç yapacağım. Allah Allah, ne oluyor ya? Atacağım şimdi takımdan. Gerçekten atacağım. Çıkaracağım ya. Ama lütfen böyle yapmayın. He, istek atıyorlar ya, başkaları gidiyor o yüzden. Atayım mı takımdan?
Bakın beşte biter. altmış beş yazdım. beşte biter. Özel açmak yok. Maç yaptıklarım ikinci isteği atmasın. Tamam. Artık başlıyoruz. Karakterlerimizden zaman ajanını alacağız. Ben böyle bazen sinirleniyorum böyle şeyler. Hani bir durumda hepinizle oynayacağım zaten yani. Deli minnoşlar ya. Ha hayt. Şuradan zaman ajanımızı alalım. Şuna güzel bir şapka takalım da. Buna ne kral şap... Oo, acayip güzel oldu. İlk zaman ajanıyla oynayacağım. Şimdi Eyüp'le başlayalım. Eyüp'le başladık. İkinci isteği atanları takımdan çıkaracağım. Ya da kabul etmeyeceğim. Ah be Eyüp. Acaba müzik de mi açsaydık? Bilmiyorum ama şuradan bir Tom ve Jerry'nden başlayalım bakalım. Kafama göre bastım. Maç yaptıklarımızı şuraya bir yere not edeyim de. Evet. Kral Deo yirmi bir ile oynuyoruz. İlk maçımız Kral Deo yirmi bir ile. Lan bu nasıl bir saha? Bu saha güzelmiş ya. Bayağı bir cıvıl cıvıl, ışıklı mışıklı bir şey böyle. beşte bitecek maçımız. Birinci golümüzü yazdık. İkinci golümüzü yazdık. Zaman ajanı da çok tatlı değil mi? Keşke altı level karakterlerden bir tanesi olsaydı ya. Üçüncü golümüzü yazdık. Ve dördüncü golümüzü yazdık arkadaşlar. Son bir golümüz kaldı. Onu da yazdık mı maçımız bitti. Rakibimiz hadi bir tane bize gol atsın. Rakibimiz bıraktı ya. Bol şans diyelim. Canını yerim ben senin. Yazayım şuraya bir yere not edeyim. Kral Deo yirmi bir. Evet, birinci maçımız tamamladık. Şuradan bir V S isteği atalım. Holovirüsle de oynayacağız tabii ki. İkinci rakibimiz kimmiş? Gizem. Gizem geldi. Gizem'le oynayalım. Normal sahamıza geri döndük. Ama az önceki saha bence daha tatlıydı ya. Böyle ışıklı mışıklıydı. Birinci golümüzü yazdık Gizem'e. İkinci golümüzü yazdık.
Üçüncü golümüzü yazdık. Takipçilerimle maç yapma keyfi. HAHHAYTT. Dördüncü golümüzü yazdık. Beşinci golümüzü de yazdık arkadaşlar. Maçları genelde rakibimize bir gol şeklinde bitirmeye çalışacağım. Hadi ama. Evet, bu, bu maçımız da bitti. İyi oyundu diyelim. Bir de like atalım. Çıkalım maçımızdan. Gizem'i de şuraya yazalım. İkinci maçımız Gizem.